Genellikle hastalar arasında yanlış bilinen bir kanı tansiyonun, tansiyon değerlerinin yaşa göre uygunluğudur. Aslında tıbbi olarak böyle bir şey söz konusu değildir. Normal olarak bizim için sınır değer yüksek normal kabul ettiğimiz büyük tansiyon tabir edilen sistolik kan basıncı yüz kırk milimetre civa, düşük tansiyon kabul ettiğimiz, küçük tansiyon tabir ettiğimiz diastolik kan basıncı da doksan milimetre civanın üzerinde olmasıdır. Bu rakamların üzerine çıkan değerler bizim için her zaman hipertansiyon olarak addedilir. Bunların tedavisi, zamanında tedavisi büyük önem taşımaktadır. Çünkü ilaç kullanmadan kan basıncının yüksek seyretmesi zaman içinde bizim hedef organ tabir ettiğimiz göz, beyin, böbrekler ve kalp üzerinde, hatta damar yapıları üzerinde büyük olumsuz zararlı etkilere yol açmaktadır. Her tansiyon yüksekliği, her kan basıncı yüksekliğinin bir artışı bu hedef organlar üzerinde bir balyoz etkisi yaratarak bunlara uzun vadede geri dönüşü olmayan zararlar vermektedir. O yüzden hastaların özellikle ense ağrısı olarak ilk etapta karşılarına çıkabilecek baş ağrısı, ense ağrısı gibi şikayetler, göğüs sıkışması gibi şikayetlerde kan basınçlarını ölçtürerek kontrol etmeleri ve en kısa sürede bir hekime başvurarak gerekli tedaviye başlamaları büyük önem taşımaktadır. Tabi burada verilen ilaçların da düzenli, aralıklı kontrollerle sürekli olarak kullanılması da hastalığın ileride yaratabileceği zararlı etkilerden korunmak açısından büyük önem taşımaktadır.